Merhaba arkadaşlar, seriye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Atlantis görevlerini yaparak ilerliyorduk zaten. Böyle bir envantere bakalım. Envanteri doldurmuşuz. Bölüme geçmeden önce gelip şu envanteri bir temizleyelim. Kadir'e gidelim önce. Gerçi Kadir'e alıştık ama oyunun Atlantis'in baş kısımlarında zaten bir tane aslında tüccarımız vardı. Oraya da gidebilirdik aslında. Ama Kadir'de depo mepo hepsi bildiğimiz yerlerde. Hmm, peki. Bunları direkt satacağız. Bunların bizde hiçbir işi yok. Şu ne abi? Bununla da işimiz yok. Bununla da işimiz yok. Sat abi. Bunlar para getiriyor bize. Savaşçı itemleri güç istiyor. Direkt satacağım. Önceki bölümde de söylemiştim. Savaşçı karakteri açabilirim. Tamam. Pot durumuna bir bakalım. Biraz pot alalım gelmişken. Bundan da bir tane alalım. Sen de bize göre başka bir şey var mı abi? Sen de bize göre hiçbir şey yok. Tamam.
I have more.
Şimdi kaldığımız yerden devam edelim oyunumuza. Hop hop. Önceki bölümlerde düşürdüğümüz asa gerçekten güzel o denk geldi. Güzel hasar veriyoruz şu an. Biraz rahatlattı. Tabi bosslara ne kadar etki eder bilmiyorum. Şimdiye kadar bir iki boss dışında çok fazla zorlanmadık. Yani güzel itemler, yani bizi idare edecek itemler aslında düştü. Şu an bir eksiğimiz aslında bir zırh ve kask bulursak çok güzel olacak. Tamamdır. Şöyle bir bakalım. Şuradan bu şekilde geldik. Şu tarafa geçiş yok sanırım. Aynen, oraya geçiş yok. Buradan yukarıya doğru devam edelim. Üç yukarı dedim ama burada aşağı iniyor. Güzel. Hop, o öldü. Çakramı al. Şunu da al. Bunlar bize para getiriyor. Böylelikle malzemeleri falan satınca o yeni bitkiler falan. Yalnız yukarıda gitmediğimiz alanlar var. Önce o yukarıya mı gitseydik acaba? Sanki yol buradan devam ediyor.
You, human, do not slay.
Sen insansın. Sen insan, pardon.
Nasir is not hostile.
Beni kes, kesme demiş. Arkadaşlar bir müsaade edin.
Kill Potamoi?
Bir konuşturtmadınız şurada.
You could help us.
Adamla bir iki dakika çene çalalım dedik ya.
Earn reward, yes?
Terbiyesizler. Sen insan.
Find contract.
Beni kesme. Ben Nisir. Ne dedi ya? Ne güzel okuyordum ya. Ne dedin abi sen? Arkadaşlar ama birazcık dengesiz bir. Neymiş o? Ser, Serpentoid. Nisir. Adanın içindeki iki Potamoi lideriyle sözleşme imzalamanı istedi. Galiba onları öldürmeni istiyor. Bu mu yani? Hop. Tükürme bana. Hop. Al şunu da abi. Tamam. Şunu al. Nerede onlar? Öldüreceğimiz insanlar. Şey, potam neydi o? Potamol mu? Potamay mı? Neye geçiyordu onlar? Nerede bulacağım ben onları? Bir bakayım şöyle. Adanın içindeki. Buralarda bir yerdedir diye tahmin ediyorum. Hmm, bunlar biraz canımızı sıkmaya başladı ama. Yani birkaç tanesi olursa problem, yani birkaç tane olunca problem değil ama sayılar çok olunca bizi bayağı zorlamaya başladı onlar. Abi yüzde on beş zekadan vazgeçemem. Bunu alayım da satarım. yüzde on beş zeka benim her şeyim şu an. Saldırı gücümü falan her şeyi düşürür. Hop. Buraya gitti. Tamam. Burada, burada ne var? Mağara mı var? Bir mağaraya girelim bakalım. Oy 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 oy. Toplan abi, topla topla topla. Hop. Güzel. Kime niyet? Kime kısmet? Öndekine ateş ettim. Arkadakine denk geldi. Topla. Çok çabuk yine dolacak envanter. Her şeyi topluyoruz futursuzca. Ama bize para getiriyor maalesef. Tamam, şöyle bir bakalım. Şu taraftan devam. Hop. O da gitti. Şunu alalım. Şurada bir yol var. Bu tarafta bir şey yok. Şuradan devam ediyoruz.
Aha, kahramanları var burada bir tane. Çabuk öldü en azından. Peki.
You have no more room.
Abi çok çabuk doluyorsun ya. Ya yüzde... Oo, bir saniye, ben yüzde on beş zeka dedim ama yüzde on beş de aşağıdaki taştan dolayı geliyor. Yani toplamda yüzde otuz zeka veriyor üstümüzdeki. Onun için vazgeçemem abi. yüzde otuz az bir zeka değil bizim için. Yani saldırımı gücümüzü falan ciddi anlamda etkiliyor.
Hmm.
Abi bunu sat. Yapacak bir şey yok. Sat. Savaşçı itemlerini zaten direkt sat. Hiç affetme. Bunu da sat. Sat gitsin. Asa geç. Elimizdekinden iyisini bulamayız şu an. Bunu da sat. Madem geldik.
Enjoy.
Tamam. Şimdi kaldığımız yerden bir devam edelim bakalım. Donduk. Niye donduk? Çok sık donmaya başladı. Şöyle bir bakalım. Şimdi şuradan aşağı iniş yok. Hop. Aha. Bir tane de burada kahramanları varmış bunların. Ne oldu da bir şey oldu. Ha. İki tane kahraman. Biri mağaranın içindeydi. Biri de aşağıda, yani şu an öldürdüğümüz vatandaş. Şimdi e, Mısır'a gidip ödülümüzü alacağız. Peki o adamı nerede bulacağız şimdi? Neredeydi o? O arkadaşı nerede az önce? Nerede bulduk? Nerede konuştuyduk biz onunla ya? Bir dakika. Ya bir git.
Şöyle bir bakayım. Şu mu? Aynen. Ben neredeyim? Burada. Tamam. Doğru yoldayım. Gidip ödülümüzü alalım. Hemen o görevde yapmış olalım böylece. Nerede? Şurada. Hop.
Yes, very nice contracts.
Güzel anlaşmalar dostlarımızla imha ediyoruz.
This is for you.
Tamam. otuz bin deneyim kazandık bu görevin karşılığında. Güzel. Basit bir görevdi. Hemen şu tarafı açmamışız. Burayı da açalım gelmişken. Hop. Tamamdır. Güzel. Alalım şunları. Para getiriyor bunlar. Para lazım bize. Buraya geçiş yok değil mi? Bu tarafa yok. Şimdi şuradan geçeceğim. Şu orta kısmı açabilirsem eğer açacağım ama bakayım şuraya. Güzel. Ne düştü? Al onu. Aşağıda gitmediğimiz bir alan var. Sen orada ne geziyorsun abi? Seni öldüremiyor muyum? Sen kimsin abi burada? Sen hayırdır? Birader. Casus musun? Casussan kimin casusun? Kampı seyrediyor. Buradaki kampı. Hayırdır? Neyse. Yapacak bir şey yok. Şimdi şu kampa nereden gideceğiz? Şuradan geçiş var mı? Şöyle bir gelelim. Buradan aşağı iniş yok. Buradan oraya gidiş yok. O zaman üst taraftan mı geçiyoruz? Buradan. Hop. Yok. Oraya buradan da geçiş yok. Tuhaf ağaç. Neymişsin abi sen? Tuhaf bir meyve bulduk. Sahilde bekleyen Potos'a götür demiş. Tamam. Götürelim abi.
İlk geçen bölüm başladığımız yerde şuradaki arkadaş görevi vermişti. Onu hatırlıyorum.
By Poseidon, what is this? A fruit? I don't know, it looks icky, but beggar, these fruits would probably taste better if we had some Iberian wine.
İğrenç görünüyor ama dilencinin tercihi olmaz. Tamam, otuz bin deneyim de bunun karşılığında aldık. O görev de bitti. Yine geçen bölümlerde bitiremediğimiz iki bölümle yine karşı karşıyayız. Bunları yapacağız. Biri gizemli kalıntılar. Üç tane farklı kalıntı bulmuştuk, hatırlarsınız. Ee, şunlar, neredeler? Şunlar. Bunlardan anlayan birini bulacağız. Bir de Atlantis şehri var. Bu da zaten ana görev gibi şu an ilerliyor. Hazır buraya gelmişken şurada üstümüzdeki fazla malzemeleri bir satalım.
This is a seller's market, my friend.
Bunu da sat abi. Şunu da sat. Bunu da sat. Bunu da sat. Peki. Bunları şuraya atalım. Güzel. Bir tanesi tamamlandı. yüzde yirmi beş hasar iblisler, yüzde on ateş direnci veriyormuş bu. Tabii şu an onunla işimiz yok. Bot durumumuz iyi. Herhangi bir sıkıntımız da yok. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Bunları şöyle ayarlayalım.
I'm pooped.
Peki. Neredeydi bizim portal? Şimdi biz nereden geldik? Şu kısma girmedik hiç. Normalde şuradan geçiş var oraya. Burada bir şey var mıydı? Bir saniye, o tarafa bir bakmak istiyorum. Yolumuz sanki, çünkü buradan geçiş yok başka bir yere. Ağacın olduğu yerde bitiyor. Başka bir yere gidemiyoruz. Bu taraftan da geçiş yok. Zaten tek gidiş yolumuz sanki ora gibi duruyor. Hemen şuradan hop hop hop. Oraya bir türlü giremedik yalnız. Uzun yoldan mı gitmemiz gerekiyor? Şunu bir aktif edelim. Buralarda bir şey var mıydı? Şu arkadaşı bırakmışız. Bir düşürdüm mü? Düşürdü. Şimdi yukarıya doğru devam edelim. Edemeyelim. Niyeyse donmaya başladık. Hop. Tamamdır. Güzel, yolu bulduk en azından. Ve bu da tuzak çıktı.
Oy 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 oy. Peki. Şunlarda bir şey yok değil mi? Yok. Lamba gibi bir şey onlar sanırım. Şuradan devam edelim. Burada bir mağaramız var. Kamp, oradan kamp var. Tamam, önce mağarayı temizleyelim. Girebilirsek eğer. Giremiyorum. Girdik. Ha, bu temizlediğimiz mağara. Tamam. Temizlemiştik o mağarayı zaten. Buradan devam edeceğiz. Pardon, seni görmedim. Burada bir kayıt noktamız var. Hop. Zehir kesesi mi düştü? Bunu alırız. Lazım olur. Bir aç. Burada başka bir nokta yok. Soldan devam edeceğiz şu an. Ha, hallet. Bunu da hallet. Orada yine bir mağara var. Abi git. Manyak. Ha, hallet. Bir tuhaf ağaç daha bulduk. Tuhaf meyve. E zaten almıştık az önce. Tekrar niye aldık biz bunu? Allah Allah. Zaten görev bitmiş de niye verdi ki? Hiç anlamadım. Abi bir toplanabilir misiniz lütfen? Güzel. Savaşçıyı aslında bununla da yapabiliriz ya. Neidan ve savaşçı üzerine. Yani Neidan ve defans şeklinde ilerleyebiliriz aslında. Yani Warfare, Warfare e, ya da Paladin ya da Juggernaut olarak değil de Neidan ve defans şeklinde ilerlersek acaba ne olur? Oynayanlar vardır muhtemelen de. Yani şu anki bu serinin amacı aslında bu yeni gelen Kasım ayında mı? Geçtiğimiz Kasım ya da Aralık ayında gelen Neidan serisi D L C ile gelen Neidan e, yeteneğini aslında biraz da keşfetmek istiyorum. Bu seriye böyle başlamıştık zaten. En başından beri izleyenler hatırlayacaktır. Hop.
Güzel. Hop. O da gitti. Ve yine tuş takılı kaldı. Tamam, bir yeşil bir mavi item, şey sarı item bulduk. Ben de bana göre bir şey yok. Bu düz yoldan gidiyoruz ama aşağıda bıraktığımız bir şey kalmamıştır diye tahmin ediyorum. Her yere girdik çıktık çünkü yani. Hop. Topla abi hepsini. Bir meyve de burada var. Biz bu meyveleri ne yapacağız abi? Ya bu meyveyi ben şu an alamıyorum. Ben onu alamadım.
Hello, human.
Merhaba insan. Merak ediyorum birinin bizi bulması ne kadar sürecek diye.
I've been wondering how long it would take until someone finds us here.
Bir zamanlar harika bir şehir olan Atlantis'ten kurtulabilen tek kişiyim.
I am the sole survivor of this once great city of Atlantis, my name long forgotten.
İsmim çoktan unutuldu. Poseidon burada olanlara tanıklık etmem için bağışladı beni. Onun öfkesiyle uygarlığımız nasıl son buldu diye.
Poseidon spared me to bear witness of what has happened here, of how his rage ended our civilization.
Yüzyıllar boyunca tek başıma buradayım, kaçmaya gücüm kalmadı.
Many centuries have I existed here in solitude, unable to escape.
Bir zamanlar baş zanaatkardım burada. Bir sürü harika şey inşa ettim. Tamam, detaya gel.
I was once the Tritons, the Serpentoids, the Potamoi.
Atlantis şehri güncellendi.
A coalition of evil has claimed our once beautiful city.
Ne diyor abi? Yaşayan son Atlantisli ile tanıştım ve söylediğine göre karanlık güçler üst bölgede bulunan Poseidon Tapınağı'ndan bütün adaya yayılmış durumda.
Their commanders bicker and squabble, yet their might is formidable. Something is uniting them, unseen and in the shadows.
Tapınak büyüye mühürlenmiş, büyüyle mühürlenmiş ve yalnızca üç grup liderini etkisiz hale getirerek bozulabilirmiş.
Its power emanates from the Temple of Poseidon at the heart of Atlantis, but nobody can get inside.
Niye üç? Adları Isagonus,
All three of their leaders were there when they created the magical seal.
Kantus ve Visilis.
Each leader had a part.
Buluruz, hallederiz dayı.
Find, find the three leaders. Find the three leaders.
Üç lideri bul. Buluruz.
Only then can you uncover the temple secrets.
Zaten biz bulmasak onlar bizi bulur. Merak etme. Yalnız meyveyi alamadım ha. Sana bir armut verirdim orada da. Armut gibi bir şey var burada. Bakayım. Ben alamıyorum. Vallahi alamıyorum. Yapacak bir şey yok. Tamam, görevimizi aldık. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Aha, bir tane portal daha buldum. Dış Atlantis'teyiz. Bir de bunun içi var demek. Şöyle gelelim. Hmm, burada kaydedelim bölümü. Bölümü burada bitirelim. Bu bölüm biraz kısa sürdü arkadaşlar. Ee, bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam ederiz. Şu an ana görev gibi ilerleyen Atlantis, e, şey Atlas'ın şehri görevi var. Ana görev gibi ilerliyor D L C'de. Gizemli kalıntılar görevimiz var. Yine bulamadığımız bir şahsiyet var. Hatta görevi bitirmeden önce gidelim önce şu envanterimizi de boşaltalım. Bir sonraki bölüme de temiz başlayalım en azından.
Yes?
Yes. Abi bunu sat. Bunu da sat. Bunlar zaten büyücü şey savaşçı itemleri. Sat abi. Kalkanın şekli güzel duruyor. Sat abi. Bunu da sat. Bunları da sat. Şu meyve kafama takıldı. Görev meyvesini biz şu an kime vereceğiz abi? Bu şeye bir daha gidelim. <clears throat> Buna değil. Atlantis çölüne gideceğim. Bu ilk meyve görevini bize verene bir bakacağız. Acaba ona mı geri teslim edeceğiz? Ne yapacağız? Yani o bizden sürekli bir şeyler istiyor mu? Her götürmemizi, şey götürmemizde kabul edecek mi?
These fruits would probably taste better if we had some Iberian. These fruits would probably taste better if we had some Iberian wine.
Yok. Aynen duruyor. Biz bunu kime vereceğiz abi? Hiçbir fikrim yok. Ya da boşu boşuna mı alıyoruz? Tamam. Gel haydi. Şöyle bir bakalım. Satmadığımız parça yok. Bura tamam. Bura tamam. Bura tamam. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bölümü burada bitirelim. Fazla uzamasın. Kaldığımız yerden bir sonraki bölümde devam ederiz. Ee, az önce söylediğim gibi iki tane görevimiz var. Biri ana görev gibi ilerliyor D L C, Atlantis D L C'sinde. Diğeri de gizemli kalıntılar. Bunları da daha sonraki bölümlerde halledeceğiz. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Videolarda beğenirseniz sevinirim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.